Test ettin mi?
Hocam merhabalar. Öncelikle Altın Portakal Film Festivali'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hocam Kerr filminizle birlikte festivalde görmekteyiz sizi. Çekimler nasıldı hocam? Çekimleri nasıl geçti sizin için?
İşte zor bir film. Farklı yerlerde çekildi. Bir kısmı, önemli bir kısmı Kastamonu, İstanbul, Çankırı filan gibi. Böyle biraz yolculuk yapmamızı gerektirecek yoğunlukta farklı mekanlar olan bir filmdi. Ama keyif işte, hani derler ya, keyifli oldu. Evet, yani çekim kısmı keyifli fakat işte şartlar açısından da kış filan soğuktu. Ama her filmin bir sıkıntısı oluyor bu çekim sırasında. Ama öyle çok zorlandığımızı söyleyemem.
Hocam sette ne gibi zorluklar yaşadınız genel olarak?
Çok zorluk yaşamadım dediğim gibi. Sadece yani iklimden dolayı Kastamonu çok soğuktu bizim çekim yaptığımız sırada. Onun dışında teknik olarak bir problem de olmadı. Yani bir sıkıntılı bir çekim olduğunu söyleyemem.
Hocam sizce bir film yönetmeninin olmazsa olmazları nelerdir hocam? Hangi niteliklere sahip olması gerekir?
Bence tek bir niteliği olması gerekir. Yetenekli olması lazım. İkincisi, yani bu en ön şart. İkincisi işte dersine iyi çalışan ve işini ciddiye alarak yola koyulması lazım. Üçüncüsü, yalnız sinemayla değil, sanatın diğer dallarıyla da bir şekilde ilişkisi olması ve oradan da beslenmesi gerekiyor.
Hocam peki Tayfun Pirselimoğlu bir filmin yönetmenliğini niçin üstlenir?
Sinema yapmak benim asli vazifem. <laughs> Yani kendini ifade etmek için başka yollarım da var. Belki işte hani yazıyorum, çiziyorum falan filan ama sinema bunların içerisinde en kuvvetli olanı. Dolayısıyla kendimi tanımlarken evet önce yönetmen diye başlıyorum. Dolayısıyla sinema benim kendimi ifade etme araçlarımın başında geliyor diyebilirim.